Kerem komiser, Kerem komiser, aç kapıyı, tak tak tak.
Ha, ha, bu saatte kim geldi ya?
<laughs> Ya aç kapıyı, alo.
Of, bu saatte kim gelmiş olabilir ya Allah'ım.
Kapıyı aç.
Piş.
Ya ayağa kalk, ayağa kalk.
Piş.
Bir şey söylemem lazım sana.
Ne oldu Sıla ya? Çabuk söyle.
Ya bak, lan nereye gitti?
Nereye gitti Sıla?
Bak yanımda bir velet var sabahtan beri.
Neden?
Bak aynı bana benziyor. Sabahtan beri yanımda dolaşıyor.
Lan bir saniye, bir saniye. Ben hala rüyada olmam lazım. Bu ne böyle? Oha, iki tane mi Sıla var senden? Bir tane senin yaramazlıkların yetmedi. İkincisi mi oldu? Bu ne lan böyle? Yok, ben kesin rüya görüyorum hemen. Şöyle.
Ya hayır Kerem komiser, hayır ya görmesin. Şap şap şap.
Piş, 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 piş.
Uyan uyan. Ya, ya gel şuraya.
Piş, beni burada bulamaz. Piş, aa, tamam ya, tamam.
Aa!
Ne oldu Sıla, ne istiyorsun?
Ya bak ya bir de milletin peşinden koşup duruyor bak şu velet. Aynı bana benziyor da kara kaşlı kara gözlü, benim gibi yeşil gözlü değil bu.
Nasıl bir şey ya? Lan velet, sen Sıla mısın? Oha, senin boyundan daha küçük boyu. Sonunda senden daha küçük birini bulduk Sıla.
Evet.
Ne yapıyor o ya öyle?
Ya şu böceğin peşinden koşuyor.
Nereye gidiyor? Ya her böceğin peşinden koşulmaz küçük Sıla'cım, çık şuradan ya. Bunun ismi var mı? İsim koydun mu sen buna annesi?
Hayır koymadım. Ya ben nereden bileyim? Annesi falan diyorsun. Ne oluyor?
Sen annesi değil misin? Bak aynı sana benziyor işte. Bak küçücük. Bak çok tatlı.
Valla aynı bana benziyor da bilemedim ki.
Senin gözlerin yeşil, onun gözleri siyah ama niye öyle zeytin gözlü bu?
Bilmiyorum ki.
Baksana daha küçücük yani, böyle bir 2,5 2.3 yaşında falan bu herhalde. Bak konuşmayı bilmiyor, ne kadar tatlı bakıyor değil mi?
Çok tatlı bakıyor da bir anda böyle uyanır uyanmaz yanımda durunca bir tuhaf oldu.
Nereden geldi kızım bu küçük şey?
Ben de bilmiyorum ki.
Allah Allah ya, sen büyücü güçlerinle yanlışlıkla kendi küçük kopyanı mı oluşturdun acaba? Şunun küçüklüğüne bakar mısın? Çok tatlı.
Ya evet çok tatlı. Aynı benim küçüklüğüme benziyor. Bak mini ben gibi ama bilemiyorum.
Bak bir de seninle aynı kıyafetleri de giymiş, böyle ufak bir tulumu var onun da.
Evet. Bak koşunca nasıl peşimden geliyor bak.
Aa, harbiden senin peşinden geliyor.
Aa, peşimi bırak.
<laughs> Seni annesi sanıyor. Ya galiba yani sen küçük bir çocuksun. O da küçücük, daha küçük bir bebek yani bu. Arkadaşlar eğer Sıla'nın peşinden koşan bu küçük bebeği sevdiyseniz lütfen yorumlarda bir yazın. Bir de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Bu küçük bebeği sevmemizi istiyorsanız, yanımıza almamızı istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup videoyu beğenin, tamam mı? Değil mi Sıla?
Evet arkadaşlar, bunu istiyorsanız abone olun.
Evet. Ama dur bakalım. Ona birkaç tane test yapmamız lazım. Senin gerçekten onun annesi olduğunu ispatlamamız lazım, tamam mı?
Tamam tamam.
Şimdi gel bakalım Sıla, beni takip et. Şimdi.
Bekle, geliyorum.
<laughs> Küçük de takip ediyor ya, şuna bak.
Geliyorum.
<laughs> Peşimizden koşuyor küçük de. Allah'ım ya Rabbim. Gel.
Ya ama yetişemiyor küçük olduğu için.
Evet, onun bacakları çok küçük. O kadar hızlı koşamaz o. Heh. Şimdi gel bakalım. Yeni aldığım bu arabanın hızına yetişebilirse senin çocuğundur. Yetişemezse değildir, tamam mı?
<laughs> Bu nasıl bir test? Neyse hadi bakalım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Kaç! Bakalım geliyor mu? Aha.
Aa, ne?
Aa! Bu ne lan? Işınlandı yanımıza. Allah Allah.
İnanmıyorum, bu nasıl bir şey?
Kaçıyorum ben. Bak gene geldi. Şuna baksana bak.
Yani nereye gidiyor ya?
Nereye gidiyor? Boş boş yerlere gidiyor ya. Senin kızın o kadar akıllı değilmiş derken bir daha geldi.
Aa,
Ya Sıla baksana, bu kesinlikle senin kızın yani. Çünkü bizim yanımıza ışınlanıp duruyor büyülü güçleriyle.
evet öyle ama çok korkutucu değil mi? İnanmıyorum. Aynı benim gibi büyücü o da. Ya nereye gidiyor bu?
Evet. Ya havuzda yüzmek istemiştir belki biraz serinlemek için. Bak havuzun kenarında dolanıyor.
Kendi bilir de dikkat etsin.
Ha, nereye gitti ya? O kadının çocuğu mu acaba?
Aa, ne oluyor? Aa, gel bir bakalım.
Bakalım o kadının çocuğu mu? Hey hanımefendi, siz bu kızın çocuğu... Ne yapıyor lan bu? <laughs> Meyve tabağının için dönüyor.
Ya dönüyor. <laughs>
Mesnevi'den ders almış ya resmen kızın.
Ne yapıyor bu ya? Ahtapotlarla mı konuşuyor? Ben anlamadım.
Evet bak, ahtapotları görünce çok heyecanlandı.
Aa,
Herhalde en sevdiği yaratık ahtapot bunlar. Oha, hayır dövme. Hayır dövme ahtapotları, gel buraya. Gel gel. Heh, sudan çıkarttım onu.
Aa, bu ne? Ahtapotu dövüyor. Gel şuraya ya. Ahtapot. Hayır.
Gel gel, sen gelince o peşinden gelir senin, gel.
Dur.
Gel, ona ne yapalım biliyor musun?
Koşuyorum, gelir mi? Ha?
En iyisi ona futbol oynamayı öğretelim.
Valla olabilir biliyor musun?
Gel bakalım.
Gel buraya.
Gel gel gel.
Ya hayır.
Sen peşimden gel, o da gelir zaten. Heh.
Heh, geliyordur umarım.
Şöyle. Hatta şuranın içine girelim, şurada öğretelim futbolu, gel.
Hı, gel hadi. Geldim.
Heh, tamam, senin kızın da geldi. Şimdi ona öyle bir sert şut çekeceğim ki eğer kafası bu şuta dayanabilirse senin büyülü güçlerin sayesindedir, senin kızındır, tamam mı?
Tamam da bu niye oraya bakıyor?
Al bakalım.
Ya domuz diyor. <laughs>
Olamaz, gene kaçıyor, gene kaçıyor. Ulan şut çekiyoruz, kaçıyor ya.
Hayır. Lan gelsene buraya. Ya gel buraya.
Domuza bile saldırmak istiyor. İşte bizim kızımız Müslüman. Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ah! Oha, uçurdum la kızı.
Ya domuzu öldür de rahatla.
La domuz bir yürü git ya, domuz uçtu.
Gel. Tamam gel buraya, sana futbol öğreteceğiz. Ya gitme ya, gitme.
Lan gel işte ya, böceğe möceğe dalıyor korkusuz hayvan kız ya.
İnanmıyorum.
Gel bir fakire soralım, belki fakir biliyordur bunun hakkında bir şey.
Ya gel şuraya.
Gel.
Fakir mi? İyi hadi. Aa!
<laughs> Havaya uçtu la. Kız nerede? Ha tamam, buradaymış kız. Hadi gel fakire saralım. Yanlışlıkla şut çektim sana, özür dilerim Sıla. Çocuğuna çekmeye çalışıyordum şutu, o yüzden. Yanlışlıkla çektim sana.
Sorun değil.
Gel hadi gel. Bakalım fakir biliyor mu bunun hakkında bir şeyler?
Ya geliyorum.
Bak bak hala geliyor pislik la. Git. Allah'ım. Lan.
Ya vurma benim çocuğuma.
Allah.
Hayır.
Hani istemiyordun? Hani senin çocuğun değildi?
Ya yapma. Öyle deme, yine de o küçük bir kız sonuçta.
Kız mı? Kontrol ettin mi?
Aynı bana benziyor. Başka ne olacak?
Vallahi bir kontrol etsek, böyle bir poposuna bir şaplak atsak ağlıyor mu diye baksak olmaz mı?
Ya hayır hayır, sus sus. Hayır, öyle şeyler yapamazsın.
Yeni doğmuş bir bebek sonuçta, baksana bu. Kız mı erkek mi bilmiyoruz. Sadece saçları uzun gay bir çocuktur belki.
Hayır, öyle şeyler deme. Bak zamanı gelince göreceğiz.
Tamam o zaman. Fakir. La fucker. Fucker. Baksana buraya. Bak şu çocuk sence Sıla'nın mı değil mi? Paranı geri istiyor musun? Paramı geri istiyorum. <laughs> Nereden aklına geliyor böyle şeyler fakir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bir şu çocuğa bak bak. Bunun gözünden nur akmıyor mu böyle? Tam böyle gözlerini annesinden almamış mı? Bak bir fakir çocuğa.
Evet evet fakir, bir şeyler söyle.
Fakir şu çocuğa bak bak bak. Sinirli sinirli bakma, şut çekeceğim şimdi kafana. Allah'ım ya Rabbim. İyi fakir bizle konuşmuyorsa ben de onun karısını kaçırırım. Gel buraya Miray.
<laughs>
Gel hadi gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Sen sihirli güçlerin var zaten. Çocuğu değil.
Ya gel gel buraya çocuk.
Hayır çocuğu içeride bırakacağız.
Hayır. Hayır, içeri aç.
Şöyle koyalım. Çocuğunu niye illaki kurtaracaksın ya? Tamam tamam, başkasına da sormuyorum bundan sonra. O senin çocuğun, sen ona bakmakla yükümlüsün, tamam mı? Bundan sonra asgari ücretini 16 bin lirasıyla kiranı öde, 1000 lirasıyla da çocuk bezi al, sen de aç kal, tamam mı?
Ya bu yine nereye gidiyor ya? <laughs> Ya of, benim babam zengin bir kere, sihirbaz, tamam mı? O yüzden biz fakir değiliz, sus.
Senin baban otobüs
Senin gibi memur maaşı mı alıyoruz biz?
şirketi müdürü mü yoksa?
Hayır, sihirbaz. Senin gibi ezik polis değil.
Hop. Yanlışlıkla çektim. <laughs>
Nereye gitti? Hah burada.
Altta ya çocuk. Neyse o zaman bunun adı bundan sonra kiraz olsun, kiraz. Baksana mal gibi kiraza benziyor kafası.
Kiraz. Valla olabilir. Kızıl. Kızıl çocuk doğurdum. İnanmıyorum.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Sizce bu çocuğun ismi ne olsun, tamam mı? Yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. O zaman sağda ve solda çıkan videoları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.